Selamlar arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Lan tam üzülüyordum yetişemedik diye atmadı. Çok güzel. Çok güzel. Bir önceki videoda yaptığımız 15.000 liralık kasamızda şimdi Aviator'a tekrar geldik. Tekrar bir uçuş zamanı. Güzel güzel çarpanlar atmış. Yine güzel çarpanlar. Ama tam böyle bıraktığımız ekrana yakın bir ekranla başlamışız tekrar. Böyle bir ekranda bırakmıştık Aviator'u zaten. Böyle bir ekranda da karşılıyoruz tekrardan bir 2 saat 3 saat sonra. Bakalım abi şimdi ne yapacağız? 15.000 liraya kadar çıkartmayı başarmıştık Aviator'da kasamızı. Şimdi bunu 20'nin üzerine tekrardan deneyeceğiz. Bir de böyle Aviator'da arkadaşlar şunu bir çekeyim de bunun yeri kaymış. Aviator'da abi böyle seri sallıyorum 10.000'den 50.000'e gitme serisi falan olmasını istiyorsanız bunu yorumlara yazar mısınız? Rica etsem sizlerden veya ne bileyim yapmamı istediğiniz bir seri varsa. Çok ufak kasaya girmeden böyle 3000 4000 ufak kasayla ben sinirleniyorum sonra 5-3000 lira para oluyor veya ne bileyim 2000 lira para oluyor. 500-500 giriyorum, iki elde bitiyor. Yani onunla uğraşamam. Size de yalan söylemek istemiyorum şimdi. Bir kere oynarım olmaz, iki kere oynarım olmaz, üçüncüsünde oynarım olur. Onu paylaşıp da insanları da kandırmak istemiyorum çok. Yani ne oluyorsa böyle oluyor abi bizde. 10.000 lirayla başlıyorum ben genellikle. Veya en kötü 5.000 lirayla başlarım. 7.500, 5.000 kasanın günün durumuna göre, kasanın durumuna göre. Ona göre şekillendiriyoruz. Ama eğer yapmamı istediğiniz bir seri varsa minimum 5.000 liralık kasa olursa çok iyi olur. Çünkü o tam böyle benlik oluyor. En kötü haliyle benlik oluyor. 500-500'den yani kaç el yapıyor? 5 el yapıyor değil mi? 1000'den 5 el aynen. 5 elde bir şey yakalarsak yakalarız, yakalayamazsak da canımız sağ olsun misali oluyor. Ama şimdi burada ne yapacağız? Geldik. <laughs> Geldiğimizden beri kaybediyoruz. 1, 2, 3, 4, 5 tipik. Güzel. Tam böyle Aviator ekranı. Bir tane 12 üzeri yakalayacağız ama şimdi. 15.000'de başlamıştık. 9.000 liraya artı bu 10.000 liraya kadar düştük. Bu da patlarsa 9.000'deyiz. <laughs> Ne yapacağız o zaman bilmiyorum. Bunu ufak yani hemen hemen çekmeyeceğim. 4x 5x'in üzerine çıkmasını beklerim. Giderse gitmezse canı sağ olsun, ne yapalım. Bunu alalım bir. Bakalım. Şimdi bir dediğim gibi 10x 555. Çok güzel sayı. 137, 226, 20, 15. 10 üzeri attım mı çıkartıyor. Yani 20, 30, 50'leri falan görebiliriz. Her an her şey olabilir. O yüzden devam. Kaçtayız ki acaba? 1.40. Kaçtayız ki acaba? Yani şöyle oynamayın oğlum artık. 50 lira için 500 lirayı riske atıyorsun. Saçmalık ya. Oynamayın şöyle lütfen, ciğerim benim. Canım ciğerim. Yapma artık. Akıllanın oğlum. Bak şimdi çekecekler yine. Çok saçma abi, bu çok saçma. Şöyle tehlikeli bir ekranda bunları yapmaları çok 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 üzücü gerçekten.
Yine bir 4x bekleyelim bakalım. 5'te patlamaz. Şöyle 6'da şunu çekelim. Güzel. Aa, ne zaman gideceksin 10x'in üzerine? Ne zaman gideceksin? 1, 2, 3, 6, 9, 12, 15, 16 el. 16 elden beri bir pembe yok. Ve çok küçük. Çok küçük seri tekrar etmiş yani biliyorsunuz. Biz buradan sonra bir tane 10x bekliyoruz. O yüzden buralarda falan biraz çekmiyorum. Bunu da mesela gideceğini düşünüyorum 4x üzerine, 5x üzerine. Şöyle şunu bir alalım şurada. 13.000. Bana buradan direkt olarak bir 6500 lira verirse bir yerde orada çekerim mesela. Olmadı ki bu. Çok az daha gitmen gerekiyordu be. Sesimizi mi dinleniyor muyuz lan yoksa biz? Dinleniyor muyuz lan biz? Bak şimdi burada da 10x'ten sonra 2.80 atmış. 16x'ten sonra bir büyük atmış. Ondan sonra sürekli büyük atıyor şunun dışında. Onlardan sonra sürekli büyük atmış. Aynı şeye inanıp da aynı şekilde de oynamaya devam. Yine bir 4x bekleyeceğim minimum. Git oğlum 4'e işte. Git 4'e de rahat edelim. Sigara yapalım o zaman. Şans sigarası. Bayağıdan beri böyle 2x'leri falan atmıyor. Aslında 2x'lerde de çekebiliriz gibi. Şu anlık öyle duruyor. Yani 2x en azından paramızı kurtarır. Verdiğimizi kurtarır. Haydi. Çakmak bozuldu. Sen gider misin? Artık 10x üzerine gider misin sen? Aa, 5'te çekecektim lan. Bir tane büyük bekliyorum ama. Birazdan 700'e çekeceğim. 700'lere başlayacağız artık. Kasanın neredeyse yarısına geliyoruz. Başladığımız kasanın neredeyse yarısındayız. Oo, kötü oldu. 3 onlarda çekmemek hataydı.
Git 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 git. Sürekli buralarda seyret. Sürekli buralarda seyret. Sürekli buralarda kal. Kal buralarda yavrucuğum. 4-5x'i bir görelim seninle artık. Gidersin. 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 10x üzerine çıkar bu. Çıkar aslanım benim. Çıkar. Aynısını burada attın zaten. Bu 10x değil ki. Sırf rengi ve pembe yani bunun. Seri atışlara başlayacak şimdi. Şurada gördüğümüz ekranı yakalayabiliriz birazdan. Bak şu şunu andırıyor zaten. 1x güzel. Burada 200'den sonra 1x attı. Nerede? Bak 226'dan sonra 1x attı. Sıkıntı yok. Şimdi bir tane daha pembe geliyor. Hem de 50x üzeri. Geliyor. 50x üzeri burada geliyor abi. Püh! Babanın. Ne güzel. Şurayı da keşke 3 lira eksik alsaydık. Yok ya, devam bozmayacağım. Tamam. Sırf bunu yapmak için yaptım. Tek el. Bunu götürmeye çalışacağım. Çok yukarılara götürmeye çalışacağım bunu. Kaça kadar giderse bu. Bu bizim totemimiz olsun ulan. Hadi yavrum. Ananın ağzı. 444. 777 alamıyoruz. Alabiliyor muyuz acaba? Alamıyoruzdur. 700 maksimum olması lazım. Bu uğurlu. Bu uğurlu bahisimiz abi. Senin uğruna sokayım ben. Ağzımıza sıçtın aviatör. Alabiliyor muyuz? Maksimum 700. Tamam. Çok kötü oldu ya. Şu 10x'lerde çekebilseydim. Ama yani gider diye düşündüm. 10, 13, 10, 61 çok az. Şuralarda attığına bak abi. Şuralarda atıyor. En az 15x atmış. 12x atmış. Bu bile bana okeydi. Orada da çekerdik yani.
En sonunda da burada da patlarsak eğer en sonunda da bir 250-250 alırız. Onda da sürpriz bekleriz. Yapacak bir şey yok. Her zaman kazanılmıyor. Her zaman kazanamıyoruz. Doğal olarak kazanamıyoruz abi ama bir bakalım şimdi buralarda bir şeyler olabilir. Şurayı bir 5000'de aldık. Aa, ananın oğlum bak sen artık bana şaka mı yapıyorsun ya? Ya bu şaka gibi abi, bu ne ya? Çok güzel zamanda çekmişsin kardeşim. Tebrik ediyorum. Biz malız çekemedik. Ayıp ya bu, vallahi ayıp ya. 10.39, 10.13, 10.61. Git lan biraz. Boğazımdan mı tutuyorlar sanki? Burada yine bekleyeceğim. Mecburen bekleyeceğim. Mecburen. Şurayı bir aldık. Nice. Güzel zamanda çektik. Zararımız yok. Yukarılara mı çıkıyoruz ya acaba? Ben artık kaybettik gözüyle bakıyordum. Vallahi sıfırdan geri dönüş. Hadi bakayım. 15.000'e ihtiyacımız var. 15.000'e ihtiyacımız var hedefe ulaşabilmek için. Ne oluyor 15.000 abi? Bu bizi korkutmak için yapılmış bir şey sadece şu anda. İbneye bak! Bu normalde böyle yaptığında uçar giderdi. Çok çabuk patladı bu sefer. Uçak havada takılıyor. Nasıl takılıyor abi? O sürede onun patlaması gerekmiyor mu? Bu bizim internetimizden mi kaynaklı yoksa oyunda mı problem var? Onu da net olarak bilmiyorum. Bu ne ya? Bu ne ya? 1.04. Lan çık oynama. Yine ikilerden devam edecek. Ama ben işte kendi ağzıma <laughs> sıçayım. Bazen işte insan deliriyor. Tam bir 1400 mü kalıyor? 2400 kalıyormuş. Okey. 700-700 aldıktan sonra bir de 500-500 alabiliyoruz. Tamam. Pembe geliyor ama. Oyun çok yavaşlamaya başladı. Bravo gerizekalı beyinsiz. 22 lira için 550 lirayı riske atıyor. Sinirleniyorum ya. Vallahi sinirlendiriyorsunuz beni. Bunlar sırf görsel. Sırf görsel olsun diye yapıyor. 2x'in 1x'ten bir farkı yok. Ama işte yapıyor.
Haydi 18.000. 2 elde 18.000 almamız lazım. Çok zor değil. 20x. Rahatım. Su içiyoruz. 10x. Senin ben babayın 700'e 300. 500 500 almak istemedim ya. 500 500 almak istemedim. Burada bir de patlamaz. Burada bir de patlamazsa 10x. Çıkıyor 10x'in üzerinde bu. Yeter ki bir de patlamasın. Patlamadı da tamam. Allah seni ne yapmasın ama artık. Yeter oğlum 2x'lerin serisine bağladın. Benden bu kadar arkadaşlar. Videodan bu kadar. Bir sonraki oyunda, bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok ama çok dikkat edin. Olmadı. Şanssızlık. Her seferinde dediğim gibi kazanamıyoruz. Bu el kötü oynamış olabilirim. Hatalı oynamış olabilirim. Kabul ediyorum. Ama çok rahattım ya. Ya çok inanıyordum. Şurada attığı şu 10x'ler bizi bitirdi. Biraz daha uzatsa aslında hedefe ulaşıyorduk da. Yani aslında burada çekip de veya burada çekip de biraz daha devam edip burada sonlandırabilirdik. Ama olmadı, bilemezsin. Hiçbir zaman bilemezsin. Şu anda oyun bittiği için konuşuyoruz. Yani şu spinden sonrasını ne atacağını biliyor musun? Belki 1x atacak, belki 10x üzerine atacak. Garantisi yok yani hiçbir şeyin. O yüzden benden bu kadar, videodan bu kadar. Bir sonraki oyunda, bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize dikkat edin. Hoşça kalın, bol şanslar. Bay bay.